İyi günler sevgili saat sevdalıları. 1968 yılından itibaren saat tamirciliği yapan Midayet Yıldırım ustamızın en son büyük emeklerle, sevgiyle, aşkla yaptığı Guguklu saatlerimizi siz değerli saat meraklılarına sunuyoruz. Değerli Guguk sever, Guguklu saat sever müşterilerimize hazır sunulmaya. Saat 12 görüldüğü üzere hiçbir sıkıntısı, problemi yok. Kurduktan sonra bir hafta gider. Kurulum yapıldıktan sonra çok hoş. Her tarafa ahşap. Pil kesinlikle yok.